Bir kas zedelenmesi var ama ağrı ya da çift görme yok. Ateşi, öksürüğü, mantar döküntüsü ve bilirubin yüksekliği var. Mehmet Ali hiçbir yere gitmiyor, merak etmeyin.
Kim? Ne? Kim dedi? Kendisi mi dedi sana?
Yani gerçekten gitmek istemiyor. Zaten siz de onu gerçekten göndermek istemiyorsunuz. Ne olacak biliyor musunuz hocam? Zeynep'te yaptığınızı yapacaksınız. Pes edeceksiniz.
Dolapdere Zeynocan kadar kolay bir lokma değil, kusura bakma. Gerçi kim Zeynocan kadar kolay bir lokma ki?
Ben buradayım. Farkındasınız değil mi?
Duydu mu acaba?
Hocam belki sizinle çıkmak istemiyor ama o da bir şey istiyor.
Ne istiyor? Ya yapamayacağım bir şeyse, ya elimden gelmezse?
O zaman sadece yalan söyleyin.
Anlar.
Belki anlar. Belki de sadece gerçekten inanmak istediği şeye inanır.
Ağrı, yorgunluk, çift görme ve böbrek sorunları. Kadın MS.
Böbrek sorunlarıyla bir ilgisi yok. Kocasında da aynı sorun var.
Hı. İki insan iki farklı sebepten ötürü aynı semptomu gösterebilir.
Eğer bu yaklaşımı benimseyeceksek basit bir matematik ile hocam, kadının semptomlarından çıkardığımız kocasının tüm semptomlarını tekrardan gözden geçirmeliyiz.
Bunu yapabiliriz ya da gerçekten işe yarayacak bir şey yapabiliriz. MS için interferon başlayalım. Kadın iyileşecek mi? Görelim.
Güzel. Gerçekten işe yarayacak şeyler yapmayı seviyorum. Şunu düzeltsene, böyle dolaşma ortalıkta. Ha. Seviyorum. Gerçekten işe yarayacak bir şeyler yapmayı seviyorum. Aferin, bravo, git yap. Gerçekten işe yarayacak bir şeyler yap. Aferin.
Aferin mi? Yani sizce gerçekten istediği bu mu? Onaylanmak mı? Sırtının sıvazlanması mı?
Sana ne? Hadi işine bak sen. Allah. Aferin. Böyle.
MS değil.
Güzel bir teşhis olmadığını farkındayım.
Hayır ama eğer MS olsa doktorlar bulurlardı. Bu nedir?
Oksijen probu çıkmış, bir şey yok. Bunu takman lazım.
Parmağım acıyor.
Acısı artıyor işte.
Parmağın mı acıyor?
Bak tedavin işe yaramıyor çünkü MS değil.
Bir saniye durur musun? Hocam.
Meryem.
Vay be, kemik kıran Dolapdere. Ya Dolapdere zannettiğimizden daha güçlü ya da...
Ya da. Ya da ya da ya da. Ya da. Bildiğimiz ya da. Normal ya da. Hadi. Saksı yadası ya da.
Bu kadar ileri seviye bir kemik erimesi için çok genç.
Osteogenesis imperfecta yani cam kemik hastalığı için de çok yaşlı.
Geriye kemik kanseri kalıyor.
Kanser uzak bir ihtimal.
Niye? Primer kemik kanserinden bahsediyorsun galiba. Metastatik kemik kanseri. MR'daki bulguları, ağızdaki pamukçuğu, böbrek hasarını, çift görmeyi. Galiba açıklar. Açıklar mı, açıklamaz mı? Açıklar.
Bir enfeksiyon da bunların hepsini yapar hocam.
Değil enfeksiyon ama.
Hiçbirimizin görmediği serin sularda kaybolan tıbbi kayıtlarda böyle yazdığına mı inanıyorsunuz? Mülteci kampındaki gönüllü doktorların ona enfeksiyon için tedavi ettiğini varsayarak mı enfeksiyon olamaz diyorsunuz? Yoksa sadece Mehmet Ali'ye yalakalık yapmaya mı çalışıyorsunuz?
Enfeksiyon ateş yapar. Sağ olsun ekibimdeki parlak doktor arkadaşlar da kocasında ateş olduğunu söylediler, enfeksiyona elediler.
İki insanda iki farklı sebepten dolayı aynı semptomların olabileceğini söyleyen sendin Mehmet Ali.
Basit bir matematikle karısının semptomlarından çıkardığımız kocasının Deniz'le ilgili bütün semptomlarını tekrar gözden geçirmemiz gerektiğini söyleyen de sendin.
Doğru bendim. Sonra da kolunu kırmak gibi işe yarar bir şey yapmamız gerektiğini mi söyledim?
Dolapdere kırmadı kolunu.
Tabii, tabii ki, tabii ki kırmadı. Ben kırdım zaten kolunu.
Kanser kırdı kolunu. PET taraması yapın, bakın bakalım başka nerelerini kırmış.
Bu işe yaramayacak hocam. O bir geri zekalı değil. 2 gün boyunca söylediği her şeye katılıp son 3 yılı ve sizden ne kadar nefret ettiğini unutturamazsınız.
Dediğim gibi PET taramasını yapın, sonuçları getirin o zaman.
Hocam bakın Mehmet Ali'nin kalıp kalmaması gerçekten benim umurumda değil. Sadece size gerçek...
Kovuldun.
Ne? Ne yani size bağırdığım için mi?
En uzun zamandır burada olan sensin. Öğrenebileceğin her şeyi öğrendin. Veya hiçbir şey öğrenemedin. Neyse. Her halükarda değişiklik zamanı.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.